Okul meselesine gelirsek, evlerimize gönderdiğiniz cezalar ile yahut mahkeme kararları ile yahut saçma sapan uyduruk sözler ile bizim çocuklarımızı elimizden almaya çalışmayın. Bizler çocuklarımızı sizin şirk okullarınıza göndermiyoruz. O okullar ki düzeltilmedikçe, o okullar ki edepten, ahlaktan bir haber olduğu sürece biz çocuklarımızı okullara göndermeyeceğiz. Bizim çocuklarımız Allah Subhanahu ve Teala'ya yüzünü dönen, Allah Subhanahu ve Teala'yı birleyen, Allah Subhanahu ve Teala'nın sistemi için, Allah Subhanahu ve Teala'nın dini için, Allah Subhanahu ve Teala için yaşayıp ölen insanlardan olması gereklidir. Çünkü bizlere Allah Subhanahu ve Teala ailemizi de yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennemden korumamızı söylüyor. Bize bunu Allah Subhanahu ve Teala söylüyor. Sizler de bunu yapmalısınız. Lakin sizler Allah Subhanahu ve Teala'ya verdiğiniz sözü biraz makam, biraz para yahut evlendiğiniz eşlerden dolayı yahut hayatta farklı farklı gerekçelerden dolayı bozdunuz. Ve bunun da bedelini elbette ödeyeceksiniz. Eğer biz de sizin gibi olursak biz de ödeyeceğiz. Zaten Allah Subhanahu ve Teala'nın azabı ki bizi tehdit eden, biz ki Allah Subhanahu ve Teala'nın bu azabından korkan insanlar, sizin böylesi davetlerinize elbette gelmek istemeyeceğiz. Elbette çocuklarımızı sizin okullarınıza göndermeyeceğiz. Mustafa Kemal'in heykelleri olmadan, Mustafa Kemal'in büstü olmadan, Mustafa Kemal'in putu okullarınızda olmadan, Cumhuriyet Bayramınız, 23 Nisan bayramınız, 19 Mayıs'ınız olmadan çocuklara bir şey öğretemiyor musunuz? Küfür olmadan çocuklara bir şey öğretemiyor musunuz? Bunları önce bir dışarıya çıkartın. Atatürk büstü olmadan o çocuklar bir şey öğrenemez mi? Matematik Atatürk büstü olmadan, Türkçe Atatürk'ün büstü olmadan ve diğer bütün dersler Atatürk'ün büstü olmadan, Atatürk'ün resmi olmadan, Atatürk'ün karşısında saygı durulmadan öğrenilmiyor mu? Cumhuriyet Bayramı kutlanmadan, 19 Mayıs'tır, 23 Nisan'dır gibi Allah Subhanahu Teala'nın dinini hakaret eden, Allah Subhanahu Teala'nın dinini yerle bir ettiğini ilan edilen günü kutlamadan insanlar eğitilmiyor mu? İnsanlar Allah'ın izniyle geleceği şekillendiremiyor mu? Yani insanlar bunun dışında eğitim alamıyor mular? Bunları çıkartın. Bunları bir kenara koyun. Hani bazı kişiler diyor ya, biz okulda zorunlu din derslerini istemiyoruz. Çok güzel. Zaten okulda verdikleri din dersiyle insanlar o okuldan çıktıktan sonra ya ateist oluyor, ya deist oluyor, ya da müşrik oluyor. Zaten o dersi vermesinler. Bu insanların nasıl isteği bir istekse biz de bunu istiyoruz. Okullarınızda zorunlu Atatürk'e tapma, zorunlu Atatürk'ü tanıma, zorunlu Atatürk'ü övgüye dair, zorunlu Atatürk'ü sevdirmeye dair dersleri istemiyoruz. Bu okullarınızdan bu tür şeyleri çıkartmadığınız takdirde bize boşuna para cezası, bize boşuna çocuklarınızı şöyle getirmezseniz şöyle olur gibi tehditler, tebligatlar göndermeyin. Bu sizin yaptığınız bir zulümdür. Başka bir şey değildir. Eğitim bizim çocuklarımızın da hakkıdır.
Eğitime sizin yüzünüzden özellikle para ödeyerek özel yerlerde eğitim vermeye çalışıyoruz. Sizin yüzünüzden bunlar oluyor. Bizim yüzümüzden değil. Hiç kimse şunu savunamaz ki Atatürk büstü bir okulda olmadığı takdirde eğitim verilemez, çocuklar cahil kalır. Onun resmi o okulda olmadan kesinlikle bir çocuk matematiği de, Türkçeyi de yahut okumayı da yazmayı da öğrenemez. Bu yüzden biz bu Atatürk'ün resmini buraya koyuyoruz. Amacınız ne sizin? Amacınızı söyleyin, amacınızı. Sizler Atatürk'ü her yerde duyurmak, her yerde öğretmek, kısa ve öz, tertemiz beyinleri kirletmek istiyorsunuz. Tertemiz beyinleri öğütmek istiyorsunuz. Onları sizin gibi düşünmeye zorluyorsunuz. Halbuki onların üzerinde hakkı olan ancak Allah'tır. Atatürk o çocukları yaratmadı. Atatürk sizin gibi zavallıları da yaratmadı. Atatürk hiçbir şey yaratmadı. Atatürk tuvalete gitmeden yaşayamayan, Atatürk yemek yemeden yaşayamayacak, yıkanmasa pislik içinde kalabilecek bir insandı. Ve sizin ilahınız öldü. Sizin ilahlaştırdığınız insan öldü. Bu yüzden biz hiçbir zaman ölmeyen, sonradan var olmayan ve bizi yaratan Allah Subhanahu Teala'ya ibadet etmekle mükellefiz. Eğer okullarınızda vazgeçilmez olabilecek, eğer okullarınızda anlatılması gereken bir varlık varsa o da Allah Subhanahu ve Teala'dır. Allah'a sizin gibi zihniyetlerden bizim gibi insanları kurtarıp dinle memur ettiği için hamdolsun. Rabbime şükürler olsun. Ve Allah Subhanahu Teala umulur ki size de hidayet eder. Geçmiş kavimlere baktığımız zaman hidayetin bir bedeli vardır. Hidayeti Allah Subhanahu Teala bir kuluna verdiği zaman o kulu birçok imtihandan geçirilir. Bugün sizin bize yaptığınız zulümler de bizim için bir imtihandır. Sizin bize dayattığınız bu sistem de bizim için bir imtihandır. Ve kendine Müslüman diyen münafıklar da bu sistemi sorgulamadığı takdirde münafıklarına devam edecek. Bizleri illegal ve bu sistemin yandaşlarını, bu sistemin savunucularını ise legal olarak görecek. Allah'tan korkun. Allah'tan korkun, Allah'tan korkun. Çok net. Bu sistem kesinlikle Allah'ın razı olmadığı bir sistemdir. Allah Subhanahu Teala'nın razı olmadığı şeylerle şekillendirilen okullara çocuklarımızı göndermiyoruz. Öncelikle Atatürk'ün tağut olmadığını ispatlayın ki bu gerçekten mümkün değil. Yani bunu yapmaya çalışan insanlar da zaten Can Dündar onlara cevabını veriyor. Kendisi koyu bir Kemalisttir ve boşu boşuna Mustafa Kemal'i Müslüman yapmaya çalışmayın diyen ve satırlarını manalı manalı, iğneli iğneli cümlelerle dolduran birisidir. Gerçek Kemalistlerden Mustafa Kemal'in kim olduğunu öğrenebilirsiniz. Afet İnan'ın yani evlatlığının da kendi kitabında Mustafa Kemal'in ateizmi savunan, evrimi savunan görüşlerini okuyabilirsiniz. Çok net. Görünen köy kılavuz istemez. Yapılan iş ortada, yapan kişi ortada. Bu yüzden savunmanıza gerek yok. O kişi o şekilde memnundu. O kişi o şekilde mutluydu ve o şekilde de vefat etti. Allah Subhanahu ve Teala Mustafa Kemal'in nerede olduğunu ahirette size gösterecektir. Halbuki sizler kitabınızı okusanız, sizler kendinizi nispet ettiğiniz, inandığını iddia ettiğiniz kitabı okusanız Mustafa Kemal'in de, Mustafa Kemal'in peşinden gidenlerin de nerede olacağını o kitap size söyleyecek. Ama sizler nefsinizi ilah edindiğiniz için, Mustafa Kemal de sizin nefsinize uygun bir din getirdiği için bu yüzden sorgulamak istemiyorsunuz. Sorgulamak hoşunuza gitmiyor. Selam hidayete tabi olanların üzerine olsun.